Futbolun F'sinden anlamayan Fenerbahçeli yorumcular, özellikle Fenerbahçeli yorumcular.
Ya ben İngiltere'de
Ahmet maç izliyorum. Şampiyonlar Ligi'ne maç izliyorum. Yani Avrupa Kupası'nda maç izliyorum. İspanya'da, orada, Fransa'da izliyorum. Ben Türkiye Ligi kadar V A R izlenmelerinin çok sürdüğü bir lig, bir ülke daha görmedim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kale Arkası Yorumların yeni bir videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ki Galatasaray Gaziantepspor maçı vardı. Daha doğrusu Gaziantepspor Galatasaray maçı. Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Galatasaray'ı tebrik ettikten sonra tabii ki bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Hemen kısa kısa onları geçiyorum. Bölüm bölüm olarak geçeceğim. Daha sonradan da çok fazla sizi sıkmadan, çok fazla aman aman böyle detaya girmeden çok güzel, çok soft bir şekilde hemen maç değerlendirmemizi yapacağız ve videomuzu kapatacağız. Tabii ki öncelikle zeminden bahsedeceğiz. Aldığım notlar üzerinden gidiyorum. Gaziantepspor'un saha zemininden bahsedeceğiz. Torreira'nın pozisyonundan bahsedeceğiz. Penaltıdan, Eren'in golünden, Sané'nin performansından, yine hakemden ufak bir bahsedeceğiz. V A R izlenmeleriyle alakalı bir düşüncem var. Onları söyleyeceğim. Ee, ve daha sonrasında da e, Gaziantepspor'un kalecisinin kırmızı kart görmesiyle alakalı ufak bir yorum yapacağım. Daha sonrasından da videoyu kapatacağım. Şimdi geçelim hemen videoya. Tabii şimdi şampiyon olan takım sezonu açıyor ve Gaziantep'te açıyor e, sezonu. Yani Anadolu kulüplerinin sağ, gerçekten sahaları çok sıkıntılı. Yani bu sadece Gaziantep'te olan bir mevzu değil. Ee, başka kulüplerin de sahalarında sıkıntı var. Zeminlerinde sıkıntı. Arda Turan da zannedersem diyordu ki yani Türkiye futbolunun belki yüzde, yüzde bilmem kaçının sorunu zemindir, sahadır diye. Hakikaten de öyle. Bugün baktığımız zaman sezonun açılışına yakışmayacak şekilde kötü bir zemin var. Zaten televizyonda izleyenler görecektir. Çok değişik renkler vardı. Büyük ihtimalle sahaya bakım çok olmadı. E, o stada daha önce de gittim. Yani geçen sene e, Trabzonspor'la olan kupa finali maçına ben Kilis'te e, görev yaptığım için Antep hemen yakınımızda gittim. O zaman stat çok iyiydi. Çok güzel bir zemini vardı. Ama şimdi baktığımızda büyük ihtimalle bakım olmamış dediğim gibi ve zemin çok kötüydü. E, açılış maçına, açılış mücadelesine yakışır bir zemin değildi. Gaziantep'li vatandaşları da <laughs> buradan bilgilendirelim. Şehirlerine, statlarına, takımlarına sahip çıksınlar diyelim. Şimdi gelelim birkaç tane pozisyona. Şimdi en başta maç başladı. Torreira'ya bir faul yapıldı orada. Baya böyle bildiğiniz bastı. Yani pozisyonu gördüm. Kart olabilir mi diye acaba düşündüm. Bilmiyorum yani çok fazla üzerinde durulmadı. Hani eski hakem yorumcuları ne der bilmiyorum. Ee, şimdi illaki yorum yapacaklardır. Ee, ama bana kart gibi geldi. Yani Değil kırmızı kart, sarı kart bile göstermedi hakem. Yani ortada bir top var, acaba işte ortada top ortada diye mi vermedi onu da bilmiyorum ama bana kart gibi geldi ama vermedi. Penaltıya gelecek olursak yani penaltı penaltı, yani bunu konuşmaya gerek yok. Yani ben hatta maç içerisinde Gaziantepspor'un teknik direktörü İsmet Taşdemir galiba, ona inanılmaz irite oldum. Yani görüyorsun futbolcunun yaptığını, Şalai'nin formasından çekmiş gitmiş, hala daha hakeme itiraz, yani manasız bir şekilde. Yani arkadaş penaltı ise penaltıdır. Bunu uzatmanın alemi yok yani. Bu kadar ikili diyaloğa girecek bir şey de yok. Yani ortada bir pozisyon olur, gri bir pozisyon olur, anlarsın. Öyle de bir pozisyon değil. Yani sonuç olarak net bir penaltı. Ee, tabii hakemin gözünden kaçtı, görmedi. VAR'dan geldi penaltı. Barış Alper Yılmaz çok temiz penaltılar attı bu arada. Yani ben açıkçası e, atabilir mi atamaz mı diye çok ikilemde kalmıştım ama gerçekten çok temiz penaltı attı. Barış Alper Yılmaz'ı da iki gol bir asistlik performansıyla kutlayalım. Onun dışında Eren'in golü geldi zaten. Eren Elmalı belki üç sene sonra ilk golünü atmış. Şimdi Eren Elmalı hakikaten temiz bıraktı. Tabii orada Barış Alper'in de asistini unutmamak lazım. Ee, şimdi gelelim Sané'ye. Bu Sané mevzusu e, şimdi sosyal medyada özellikle diğer takım taraftarlarından Sané'nin özellikle ilk yarı performansından kaynaklı ya acaba ikinci bir Zaha vakası mı diye geçeceklerdir, yani söyleyeceklerdir. Ee, büyük ihtimalle futbolun F'sinden anlamayan Fenerbahçeli yorumcular, özellikle Fenerbahçeli yorumcular, Ahmet Konanç falan var herhalde, çok bilmiyorum. İşte ikinci bir Zaha vakası mı demiş. İkinci bir Zaha vakası olur tarzı bir şey söylemiş. Ee, işte böyle iş bilmez, böyle futbol bilmez adamlar e, sırf böyle e, sivri söylemleriyle, bilgisiz, cahil söylemleriyle bir yere gelirken yani biraz olsun yorum yapmayı, yani mantıklı yorum yapabilen yorumcular ya da kendince yorum yapan insanlar maalesef konuşulmuyor. Benim çok üzüldüğüm şeylerden biri. Yani çok fazla izlenebilmek için büyük ihtimalle böyle acayip bir şekilde bir dans etmemiz lazım ya da böyle ona buna küfür etmemiz lazım ya da salak saçma konuşmamız lazım. Ee, ama maalesef işte bu da Türk futbolunun, Türkiye'nin, sosyal medyanın belki de kaderi bu. Yani salak salak hareketler yapmadığın zaman izlenmiyorsun. Neyse, konumuza dönecek olursak e, Sané mevzusunda ben şunu gördüm. Evet, ilk yarı gerçekten Sané kötüydü. E, yani onu net bir şekilde kabul ediyorum. Ama şimdi bir futbolcuyu yargılayabilmemiz için bizim hemen en başta ilk maçta yargılamamız ve özellikle sezonun ilk maçında yargılamamız çok gereksiz. Birincisi, yargıladığın adam Sané ve Sané dediğin adam öyle böyle bir topçu değil. Bayern Münih'in topçusuydu ee, ve genç yaşına rağmen Galatasaray'ı tercih etti. Daha sezon başı hazırlanmalar var. Ne olacağını bilemeyiz. Ve nitekim ikinci yarı o Sané'den e, enstantaneler gelmeye başladı. Yani yürüyerek adam geçme, araya pas verme, yine bir tane ilk yarı kaçırdı, karşı karşıya çok güzel aldı, kaçırdı, o da olmadı. Yani Sané bu takıma katkı sağlayacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Türkiye Ligi'nde olsun hem Avrupa Ligi'nde olsun Sané gerçekten çok büyük işler yapacak, bak göreceksiniz. Ben onu gördüm. Gol de atsa veya bir asist de yapsa daha iyi olabilirdi. Ama olmadı, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlarda da kendini toparlayarak gideceğini düşünüyorum Sané'nin. Şimdi hakeme gelecek olursak bu, bu maçta benim e, hem hakemle alakalı hem bu VAR'la alakalı söyleyeceğim birkaç bir şey var. Şimdi hakeme gelecek olursak aslında maçın başında o Torreira'ya kartı da çok fazla ben takmadım ama baktığımız zaman ben kırk birinci dakikaya kadar hakemi çok beğendim. Daha sonrasında da beğendiğim bölümler oldu. Bölüm bölüm çok kötüydü hakem. Ama genel manada ben Ali Şansalan'ı beğendim. Neden beğendim? Birincisi korkmadan oynattı. Yani bazı pozisyonlar var. Şalay kendini yere attı, oynattı. Ne bileyim Antepli futbolcular yere attı, oynattı. Yani düdük ağzında aman işte ben maçı böleyim, durdurayım, edeyim falan yapmaya çalışmadı. kırk birinci dakika Torreira ile bir tane Antepli bir futbolcu e, bir pozisyonda çarpışıyorlar ve Torreira'nın belki de ayağına müdahalesi de yok. Yani çarpıştıktan, çarpışmadan kaynaklı düşüyor. Hakem durdu, sarı kart verdi. Ondan sonra işte Davinson Sanchez'le Maxim'in arasında bir şey oldu. Onlara sarı kart verdi. Onlar normal tabii yani itişmeden kakışmadan ama şimdi orada Torreira sarı kart hak edecek bir pozisyon bana göre yapmadı. Ve sonuç olarak bunlar böyle ufak e, hatalar gibi gözüküyor ama bu sarı kart hataları ufak hatalar değil. Şimdi Torreira orada sarı kart gördü. Ondan sonra sen Torreira'yı kilitledin. İkinci yarı izleyin. Birçok mü- mücadelede elini ayağını çekmek zorunda kaldı. Neden? E, sarı kartı var, ikinci sarıdan atılmayayım diye. Dolayısıyla hani e, bazen bunları görmen lazım. Onun dışında kaleciye kırmızı kart var mesela Gaziantep'te. Yani onu senin görmen lazım. Hala da böyle tuttu diyorsun. Belli ki görmemişsin yani. Ondan sonra VAR'dan çağırdılar. Geldi baktın, kırmızı verdin. Yani hakemin böyle birkaç pozisyon gerçekten çok kötü oldu, çok kötü yönettiği bir arası var ama onun dışında ben Ali Şansalan'ı ilk maç olmasına rağmen beğendim. Umarım böyle devam eder. Her maç için söylüyorum. Sadece Galatasaray için değil, her maç için söylüyorum. Umarım böyle bu şekilde devam eder. Hakemin konuşulmadığı, kararların konuşulmadığı bir lig olur diye umuyorum. Şimdi gelecek e, V A R izlenmelerinde şöyle bir sıkıntı var bana göre. Ya ben İngiltere'de maç izliyorum. Şampiyonlar Ligi'ne maç izliyorum. Yani Avrupa Kupası'nda maç izliyorum. İspanya'da, orada, Fransa'da izliyorum. Ben Türkiye Ligi kadar V A R izlenmelerinin çok sürdüğü bir lig, bir ülke daha görmedim. Yani bu benim kanayan yaram yani. Sinir olduğum bir şey. Ya arkadaş bakarsın pozisyona, tamam mı?
Protokolde, kitapta ne diyorsa ona göre hemen çalar. Yani bugün Şalai'nin penaltısına bu kadar bekleyecek ne var? Ben anlamıyorum. Yani kardeş görmüşsündür, çağırırsın, dersin ki bak burada çekme var, penaltı. Ona göre gelirsin, bakar iki dakika hemen sana penaltıyı verir gidersin. Ya ilk yarının sonuna on bir dakika ilave var. Ya on bir dakika biz niye bekliyoruz? Ya bu kadar beklemeyin diyor. Arkadaş ben gerçekten Avrupa'da maç izliyorum. Sıkıntı bir pozisyon olduğu zaman bir dakika diyor, bekle diyor. Belki var ya minimum bir dakika ya sürüyor ya sürmüyor. Karar veriliyor. Penaltı ise penaltı. Kırmızı kartsa kırmızı kart. Yani bu kadar uzun sürmesine gerek yok. Yani maç uzuyor. Futbolcular soğuyor. Maçın sonuna bir o kadar daha ekliyor. on bir dakika ilk yarı oyun durmuş. on bir dakika. Yani buna değer mi? Değmez ama ben yani anlam veremiyorum. Manasız bir şekilde oyun duruyor. Ee, inşallah buna bir çözüm bulurlar diyeceğim ama sanmıyorum yani çözüm bulacaklarını. Bakalım ne olacak. Onun dışında maçla ilgili benim gözüme çarpan, yani ikinci yarı oyuncu değişikliği oldu. Zaniolo girdi. Ne bileyim işte Kaan girdi. Berkan girdi. Jakobs girdi. O bu girdi. Ee, çok daha farklı olabilir miydi? Olabilirdi. Galatasaray biraz hani hunharca da harcadı açıkçası. Yani biraz daha akıllı olsa de hazır değiller. Yani gerçekten hazır değiller. Yani şöyle hazır değiller. Yani sezonun ilk maçı olmasından kaynaklı çok fazla şey değiller. Yani mesela Zaniolo birkaç pozisyon ne yapacağını şaşırdı. Tabii maç eksik, eksiği de var onun. Devamlılığı sağlaması lazım. Belki üç değil dört veya beşte bitebilirdi. Son tercihler iyi olsaydı. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Galatasaray'ı bu oyunundan kaynaklı e, tebrik ederiz. Galibiyetinden kaynaklı daha doğrusu tebrik ederiz. Çünkü şöyle bir şey var. Sezonun ilklerinde, yani ilk haftalarda, ilk birkaç ay oyunun iyi olmasından çok skor olması lazım. Yani çünkü kritik noktalar buradan geçiyor. Sen kötü oynarken de hazır olmazken de kazanabiliyorsan buraları ne kadar çok kayıpsız geçersen o kadar iyi. O yüzden hem Galatasaray'ı hem Galatasaraylı futbolcuları, Okan Hoca'yı ve taraftarları tebrik ediyoruz. Galibiyetle başlamak önemliydi. Tabii ki Beşiktaş, Başakşehir ve Fenerbahçe'nin maçları Avrupa Kupalarından kaynaklı ertelendi. Bundan da çok spekülasyon oldu. Acaba hani nasıl, niye ertelendi falan diye ama ertelensin. Yani Türk takımları en azından Avrupa'da başarılı olsun. Beşiktaş zaten büyük ihtimalle turu araladı. Başakşehir de ben zannediyorum turu araladı. Ama Fenerbahçe ne olur bilemem. Yani onunla ilgili de video çektik attık zaten. Yani iki bir kaybetti. Kadıköy'de durum ne olur bilmem. Ben geçecekse bile çok zor geçeceğini düşünüyorum. Yine önü, önümüzdeki hafta içi zaten maçlar. Ee, yine o maçlardan sonra da özellikle hem Fenerbahçe hem Beşiktaş maçlarından sonra da inşallah Ee, yine video çekeriz diyelim. Ee, ben hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Ee, Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Özellikle e, beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için önemli. Videoyu paylaşmayı unutmayın sevdiklerinizle. E, ve Kale Arkası Yorumlar Instagram kanalında takip etmeyi unutmayın. Orayı da aktif hale getirmeyi düşünüyoruz. İnşallah her şey bizim için daha iyi olur diyelim. E, önümüzdeki hafta Avrupa Kupaları maçlarından sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ha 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 ha. Ha.